Abdullah Hami. Hami çok sert vurdu ve gol! Muhteşem bir gol atıyor. Hami yine muhteşem bir gol atıyor. Karşılaşmanın on yedinci dakikası. Trabzonspor bir, Fenerbahçe sıfır.
Hami. Hami. Şut pozisyonu arıyor kendisine. Şimdi vurdu ve mükemmel bir gol geldi. Hami, Hami, Hami. üç iki.
Hami çok sert, muhteşem, muhteşem, süper, harika bir gol. Hami.
Frikik oluyor. Oğuz abi topun başında çıkarıyor. Ben vuruyorum. Kaleci barajı kurmuş. Bekliyor, ben vuruyorum. Top ağlara giriyor. Kaleci hala bekliyor. Arkadan bir haber e, okuyoruz bir gün sonra. Reha Erus yazıyor. Hami Porsche'ye geçti diye. Onun anısı odur yani.
Selahattin yükseldi. Hami topu kapıyor. Hami çok sert bir vuruş ve ve inanılmaz bir gol geldi. Sakatlıktan hoş geldin Hami. Böyle bir golle geldi. İşte Ali Kemal Denizci'ye koşuyor Hami ama bütün gücüyle vurdu. Ama Adnan değil, üç kaleci olsa o topu çıkaramaz. Mesafe tanımıyor Hami. Hami gelecek şimdi, geliyor. Çok sert bir frikik ve üçüncü gol. Artık frikikçiler kralı diyoruz Hami'ye bu güzel vuruşundan dolayı, çünkü top öyle bir döndü.
Ekranda Soner'i görüyorsunuz ama geriden Hami geliyor. Çok sert vurdu. Nefis bir gol! Bravo Hami! Harika bir gol! İşte Hami bu! Muazzam frikikçi Hami! Bravo Hami! Tebrikler Hami!
Süratli bir şekilde başladılar. İşte Hami. Karşılaşmada yedinci dakika. Hami rakibinden sıyrılıyor. Hami vuruyor ve top ağlarda. Dakika yedi ve Trabzonspor Barcelona karşısında bir sıfır öne geçiyor. Gol sahibi Hami.
Çalım atıyorum. on sekizin içine geliyorum. Topu kaleye doğru yaklaştırmaya çalışıyorum ama vuramıyorum. Kitlemişim böyle. Arkadan da o insanlar geliyor, oyuncular geliyor. Vursana oğlum falan diyorum kendi kendime. Kalede Zubizarreta, birden kendimi on sekize bulmuşum. Barcelona on sekizinde. Sonuçta vuruyorum sol ayaktan. doksana takılıyor. O gol de kızımın doğduktan bir gün sonra olan bir maç ve gol.
Hasan Ceylan hadi diyor. Hami geldi. Şut ve gol! Gerçekten harika bir gol. Ve oyunun seksen yedinci dakikasında.
Ben dışarı çıkacağım. Tam o esnada frikik oluyor. Hocaya işaret yapıyorum. Bir dakika diyorum, şuna vurayım da ondan sonra çıkayım falan gibi. O maçta gelirken beş tane taraftarımız trafik kazasına kaybettik. Onun için anlam açısından önemli bir goldü. Maçtan sonra şöyle bir anı da oldu. Gordon Milne bizim soyunma odamıza geldi. Beni tebrik etti.
Ünal'la gelişiyor konuk Trabzonspor hata. Sağ kanatta boş pozisyonda Hami mükemmel vuruyor sevgili seyirciler ve top ağlarda. Hami'nin vuruşuyla top ağlara gidiyor ve karşılaşmada Hami'nin bu golüyle bir sıfır öne geçiyor Trabzonspor. İşte Yılmaz Vural ve kurmaylar Trabzonspor'un bu golünü alkışlıyor.
Sol tarafta Hami. Hami. Hami kontrol ediyor. Arkadan Çetin. Çıkardı ortaya doğru. Abdullah istiyor. Abdullah vermiyor. Hami ve gol! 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 Ve ve Hami'nin golüyle Dandi'de tur geliyor. Dandi'de zafer geliyor. Hami!
Gol atmamız lazım. bir sıfır mağlubuz. Ümit Aktan maçı anlatıyor. Ben on sekizin içindeyim. Top bana geliyor. Çekiyorum sağa, çekiyorum sola. Ümit abi bağırıyormuş. Vursana oğlum, vursana oğlum, vursana oğlum. En sonunda ben açıyı buluyorum. Vuruyorum ve gol oluyor. Çok keyifli goldü.
Lemi şimdi ortasını yapıyor kale ağzına. Çıkardı Cengiz. Bir voley ve gol. Hami. Hami. İşte Hami'nin çok ani vuruşu.
Hami çok gerildi. Hami geliyor. Hami geliyor. Hami sert vurdu ve gol! Hami attı bir bir. Beraberlik golü. İki kere denedi olmadı. Üçüncü de attı Hami. otuz beşinci dakika.
Hami. Hami sahne aldı. Vuruşu çok sert ve gol! Ve gol ve gol ve gol. Hami ile farkı ikiye çıkartıyor TRABZONSPOR. Dakika otuz bir. Gol Hami. on dakika arayla iki gol.
Hami geliyor. Sert vuruş ve gol. İşte o denemelerin başarısı ortaya çıktı. Hami'nin golüyle bir sıfır öne geçiyoruz. Dakika otuz üç. Ters kafa vuruşu Hami. Hami. Ve gol! Ve gol! Mükemmel gol! Nihayet!
Ve sahnede yine Hami var. Yine uzaktan yine mükemmel vuruş. Top gidiyor Türk ağlarına. İkinci TRABZONSPOR gol olarak takılıyor. Ve bu golle maçı iki sıfır kazanıyor TRABZONSPOR.
TRABZONSPOR serbest vuruş kazandı. Hami'nin vuruşu mükemmel ve Trabzonspor'un ikinci golü. Karşılaşmanın altmış dokuzuncu dakikasında TRABZONSPOR bu golle iki bir öne geçiyor.
Nemzat de. Şimdi offside yok. Hami ceza sahasında. Hami ceza sahasının içinde diğer arkadaşlarına sokuldu. Hasan top tutuyor. Top hala Hami'de. Hami vuruş ve gol! Vuruş ve gol. Hami ile bir sıfır öne geçiyor TRABZONSPOR. Maçta on yedinci dakika. Dakika on yedi. Gol Hami. Bordo Mavililer aradıkları golü maçın on yedinci dakikasında buluyorlar. Ünal. Hami. Hami ceza sahasında. Hami sol ayak sert vurdu ve top ağlara gitti, gol. Danko'nun altından topu ağlara gönderiyor. Hami attı. on birinci golü ligde. TRABZONSPOR bir, Kayserispor sıfır.
Hami de orada, Ünal da orada. Hami geliyor, çok sert vuruyor ve ve top ağlarda adeta deldi geçti top. Hami top istiyor. Bıraktı Hami'ye. Hami vuruyor ve ikinci gol!
On dördüncü golü Avrupa Kupalarında Hami'nin. Bravo Hami. Bir mermi çıktı ayağından, bir mermi.
Tayfun. O gün oyun devam ediyor. Tolunay kaptı. Tolunay'ın pası Hami. Şut pozisyonu. Sıyrıldı. Açıdan vurdu, üç sıfır. üç sıfır oldu. Yağmur gibi geliyor goller. üç sıfır. Hami. TRABZONSPOR üç. Fenerbahçe sıfır.
Hami topun gerisinde, dakika on dört mükemmel bir gol Hami'den. İşte Hami'nin sevinci ve on dördüncü dakikada TRABZONSPOR farkı ikiye çıkartıyor.
Hami, Hami sert vurdu ve gol! Bir Hami klasiği. Nefis bir gol Hami'den. Artık bu vuruşlar adeta penaltı vuruşu Hami için.
Rıdvan havalandırdı. Hami gelişine çok sert gol! Gol işte! Hami ve gol! Hami ve gol! Dakika doksan diyoruz buna.
yirmi üçüncü dakika Hami geliyor. Bir voley daha ve gol. Evet gol. Mükemmel gol. Hami'ye yakışan, Türk futboluna yakışan bir gol. Hami bu gollerini İngiltere'de de bekliyoruz.
Hami'nin önüne düşen top. Hami. Hami. Hami'nin şutu ve top ağlara gidiyor. Karşılaşmanın otuz yedinci dakikası. Gol Hami ve TRABZONSPOR Ankaragücü karşısında bir sıfır öne geçiyor.
Hami geliyor, vuruyor, vuruyor ve top filelerde. Evet, Hami golünü attı frikikten. elli birinci dakika.
altmış beşinci dakika Hami yine serbest vuruştan tur atlıyor. Çeyrek finalist oluyor TRABZONSPOR.
İskender Fatih'ten sekti. Hami, Hami ceza sahasında vuruşu ve mükemmel bir gol. Süper, süper, süper. dört sıfır.
Şota'ya bir yer arıyor alt pas. Şota bıraktı Soner, ön açıldı. Ceza sahası gol pozisyonunda ve ceza sahası atak devam ediyor. Şimdi Hami sol ayak şunu atıyor ve gol! Hami vuruyor ve gol! Hami karşılaşmanın otuzuncu dakikasında o bildiğimiz vuruşlarından birini yapıyor ve kaleci Auman'ı mağlup ediyor. TRABZONSPOR bir, Beşiktaş sıfır. Gol Hami, dakika otuz.
Gol e, bir ara kaçtı diye düşündüm Soner'le Ali'nin arasında kalınca top, fakat Hami çok iyi değerlendirdi pozisyonu. Tolunay kaleye bakıyor, vurmadı. Şimdi Hami, o vuruyor kaleye ve ikinci gol. Yine Hami, ikinci gol.
Gol bir kez daha ekranlarınıza geldi.
Nesim. Oktay indirdi. Hami vurdu. Hami nefis bir gol. Hami nefis bir gol. Beraberlik golü Hami attı. Hami'nin golü beraber oldu. Golün gelişimi değerli seyirciler. Oktay, Hami top yere inmeden nefis vuruyor topa. Topun üzerine doğru geliyor. Hami topun üzerine geliyor. Hami ve gol. Hami ve gol. Trabzonspor bir, Galatasaray sıfır. Hami geliyor. Hami geliyor. Hami vuruyor. Gol oluyor. Trabzonspor bir, Beşiktaş sıfır. Gol Hami.
Geliyor topun üzerine, on dört golü var. Hami, Hami ve gol! Hami ve gol! Trabzonspor Ali Sami Yen stadında bir sıfır öne geçiyor.